Evet, sigara durmuş mu bakıyorum. Evet. Biraz küllüğün yanında durmuş.
Hocam bizim ailede kimse içmiyor.
Küllükte durmuşsun diyorum, o yüzden dikkat edersin. İçtin mi lan sen? Muhammed. Türkay abin içiyor mu? Sen? İçiyor mu lan? Baban içiyor mu? Sen? Kardeşsiniz zaten. Nuh, içen var mı sizde?
Anneannem içiyor.
Annenden içiyor. Ulan annenden bu yaşta ne sigarası içiyor? Bitlis mi içiyor oğlum? Onların zamanında Bafra vardı. İçiyor mu lan? Gözlerinizden de belli ha, göz altlarınızdan. Ben nasıl yani deme ben, ben biliyorum. İçiyor mu lan? İçiyor mu daha doğrusu? Baban içiyor mu? Oturuyor musun sen de onun yanında? Sen?
Yok hocam, babam içiyor da benim babam da içiyor.
Yanında. Vallahi mi? Yanında oturuyor mu?
Yanında üstünü üflemiş.
Üstünü üfledi. Sen hentboldan atılmanı mı istiyorsun? Bir daha yapmasın. Burak'cığım sen zaten içtiğini zannetmiyorum. Berat mıydı, Miraç mıydı? Sen hep kandilleri de karıştırıyorum. Ahmet var mı lan içinde?
Hocam Serkan geldi.
İçiyor mu lan? İçeri oturuyor mu? Yanında. Fatih. Sen? Sen içiyor musun? Serkan var mı içeri? Hı? Tamam. Evet. Bu hafta